Stoyanov bıraktı. Şimdi savunma arkasına Despodov yaptı ortayı.
Tehlikeli.
Ceza sahasına dikkat edelim.
Gol.
Hemen yedik.
Olacak iş değil.
Anında cevap geldi Kirilov'dan.
Olacak iş değil. Daha yirmi saniye geçmedi ha. Gol hani konuştuğumuzdan beri.
bir bir.
Bomboş ya içinde iki kişi. Top savunmaya çekip Uğurcan'ı da şaşırtıp giriyor. Golü tek sağdan geldiler.
Bir anda savunma arkasına sarktı Despodov. En iyi yaptığı iş.
Ya nasıl sarkıyorsun sen? Gol atmışsın, tamam mı?
Bulgar kaptanının içeriye çevirdi.
Gol atmışsın.
Orada bir oyuncumuzun ayağı kaydı.
Savunma yerinde olması lazım. Niye savunma yok ki?
Ve Kirilov'un vuruşunda Bulgarlar beraberlik golünü hemen buldular.
Niye yok? Sağdan geldi.
İşte pozisyon sanıyorum savunmaya çarptı burada.
Orta yapıyor. Savunmaya zaten çarpıyor. Ayrı mesele. Kime çarpıyor orada?
Evet, kontrpiyede kalıyor.
İki numara kim ya?
Uğurcan Çakır Zeki'ye, Zeki'nin suratına çarpan top Uğurcan kontrpiyede kaldı, bir bir.
Zeki'nin şurasına çarptı. Şu şöyle. Top terse gidiyor.
Olsun.
Uğurcan e, kendisini sağa doğru atladı. Top ortaya doğru şöyle dönerek gitti.
Aynı oyuna devam edelim yeter.
Ayağa kayan, ayağa kayan oyuncumuzun bir de şut da üstüne çarptı.
Enteresan ya. Golü buluyorsun. Hemen ardından şok bir golle bir bir oluyor.
Çok büyük şanssızlık, yani bir şans golü buldu Bulgaristan.
Hani şimdi maç giderse gerçekten büyük bir şanssızlık olur ya da salak, salaklık mı olur derim, bilmiyorum.
Bu arada bir inceleme mi var? Gol çek yazısı geldi önüme.
Ha, vardı incelemesi yapılacakmış. Faul olabilir mi?
Pozisyonla ilgili inceleme yapılıyor şu anda. Maçın V A R hakemi
Allah Allah. Offside yoktu.
Yok geçti.
Andre Narciso, verdiler golü, evet.
Yok ya. Yok yok.
Yani offside'lık bir durum yoktu.
Evet, on dördüncü dakikadayız. Bulgaristan bir, Türkiye bir. İzlemeye devam ediyoruz.
Bir birlik eşit.